Girip bir yerde çalışmak istiyorum.
Baban iş buldu da sanki.
Annen haklı oğlum. Ha deyince iş bulacağını mı sanıyorsun Naci? Bırak bunları da oku, adam ol. Hiç olmazsa ileride kimseye muhtaç olmazsın oğlum.
Kitap alacak param yokken ne okulundan bahsediyorsun baba? Yarın bir gün bu evden de çıkaracaklar.
Hoş geldin Zehra abla. Buyur geç.
Hoş bulduk Kaderciğim. Ben şu kira meselesi için geldim. Bizim biraz birikmişimiz vardı. Zor günler için ayırmıştık. Bununla şu sizin ev sahibinin ağzını kapatırsınız artık.
Ama Zehra abla.
Aması maması yok Kader. İleride eliniz açılırsa geri ödersiniz, tamam mı?
Sağ olun yenge. Bu yaptığınızı ömrüm boyunca unutmayacağım.
Allah Allah. Allah'ım. İnanamıyorum. Anne! Anne! Anne!
Aa, Naci ne oldu oğlum?
Anne! Anne kurtulduk.
Ne oldu oğlum?
Kurtulduk anne.
Dur sakin ol oğlum, ne oldu?
Kurtulduk. Anne piyango, piyango.
Ne piyangosu oğlum?
Şans bize güldü anne. Bize güldü.
Aa, dur oğlum, dur. Dur oğlum, dur, anlamadım, ne piyangosu bu?
Zenginiz, zengin, zengin.
Hoş geldin bey.
Hoş bulduk hanım.
Buyur.
Zehra duydun mu? Mithatlara büyük ikramiye çıkmış.
Ciddi misin?
Canım niye şaka yapayım? Evlerinin önü bayram yeri gibi.
Çok yokluk çektiler. Yüzleri güler artık.
Senin baş ağrın geçmedi mi hala?
Bilmez misin? Benim kafam kazan gibidir. Bir başladı mı?
Hiç bu kadar uzamamıştı. Yarından tezi yok, doktora gidiyoruz.
Gerek yok be Ayhan.
İtiraz istemem. Baksana suratın sapsarı olmuş.
<laughs> Talih öyle herkesin yüzüne gülmez. Aslan oğlum benim. Çok süründük ama işte sonunda ödülü buymuş. En kısa zamanda buradan taşınalım. Şöyle düzgün bir daireye.
Daire olur mu baba? Bizi şöyle bahçeli büyük bir evden aşağısı kurtarmaz.
Evet oğlum.
Hemen açılmasaydık. Ha?
Anne, ne kazandığımızı unuttun galiba. Cebimizde bu kadar para varken burada mı oturacağız?
Çocuk haklı Kader. Hem zaten bu mahalleden acilen ayrılmamız lazım. Baksana önüne gelen kapıyı çalıyor. Ne mübarek. Herkesin bir ihtiyacı var.
Biz sürünürken neredeydiler?
Ya.
Oo, Cemal Bey, kira için mi geldiniz?
Yok be Mithatçığım. Nasılsınız, iyi misiniz? Bir hatırınızı sormak için geldim.
3 aylık kiranı yatırdım.
Canım ne acele ettiniz?
Acele ettim çünkü artık senin çöplüğünde oturmak istemiyorum. Oh be, içimde kalmıştı.
Tahmin ettiğim gibi. Beyninizde tümör var. Baş ağrılarınız da bu yüzden.
Aman Allah'ım.
Çok gecikmişsiniz. Yine de elimizden geleni yapacağız. Ama sizi boşu boşuna ümitlendirmek istemem.
Naci! Naci dur! Naci! Ne haber arkadaşım, nasılsın? İnsan bir arar sorar.
Niye arayayım ki?
Ya, tamam, geçen gün atıştık biraz ama arkadaşlar arasında olur böyle şeyler değil mi? Bu arada haberi duydum. Bütün okul çalkalanıyor. Sahi doğru mu? Artık milyarder misiniz?
Evet, aynen o dediğindeniz. Herkes dengi dengine değil mi? O yüzden ben de benim gibi milyarderlerle arkadaşlık edeceğim. Anladın mı?
Oh be, kurtuluyoruz nihayet. Al hayrını gör.
Sağ ol.
Artık bu evden bir çöp bile istemiyorum.
Sağ olasın.
Hayırlısı olsun. Al al, bunlar da senin.
Sağ ol.
Hepsini götür. Bunlar ne kadar?
Çeyizimden kalanlar annemden yadigarlar.
Yapma be kadın. Bu saatten sonra yadigarlarımı düşüneceğiz. Al kardeşim bunları da.
Aa, yapma bırak ya, lazım onlar.
Kader.
Ne var?
Baksana şunları. Suratımıza bile bakmadan geçip gidiyorlar.
Garip vallahi. Zehra abla hiç böyle bir şey yapmazdı.
<laughs> Besbelli kıskandılar bizi.
Aa.
Kıskanmasalar gelip bir tebrik ederlerdi. Ya işte böyle. Nankörler ne olacak? Kıskançlar.
Yine mi başladı Zehra? Üzülme. Hepsi geçecek, göreceksin.
Doktor pek umut vermedi. Ayrıca ameliyat için çok paraya ihtiyaç var. Sen o kadar parayı nereden bulacaksın?
Boş ver şimdi bunları, düşünme. Ben ne yapar eder bulurum. Gerekirse yaratırım, tamam mı? Önemli olan senin sağlığın.
Mithat! Mithat! Neredesin be kardeşim? Sır oldun sanki.
Ne olsun, iş güç. Koşuşturuyoruz işte. Benim de muhtarlıkta bir işim vardı da.
Yani o da olmasa yüzünü göremeyeceğiz, öyle mi?
Neyse İsmet, acelem var. Aman.
Naci nerede?
Arkadaşlarıyla bir bara gidecekmiş. Adını söyledi ama garip bir ismi var. Aklımdan çıktı işte. Geç gelecekmiş.
Evet, eğlensin kerata, hakkıdır. Aldığı bilet olmasaydı şimdi o çöplükte debelenecektik.
Mahalleye uğrayacaktın.
Uğradım. Muhtarlıkta işimi hallettikten sonra hemen kaçtım. Yani kader. Millet kene gibi nasıl yapışıyor bir bilsen. Sanki el alemi ben besleyeceğim. Adamlar selam veriyor, ardından borç istiyor. Ne yapıyorsun kızım? Allah Allah. Yarın şunu gönder, adam gibi birini al.
Yazıktır, ekmeğiyle oynamayalım Mithat.
Ne diyorsun sen kader ya?
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.